Bodrumlu açık deniz yüzücüsü 23 yaşındaki Aysu Türkoğlu yeni hedefi olan Yeni Zelanda'daki Cook Strait geçişi için Wellington'a gidiyor. Türk ultramaraton sporcusu Aysu Türkoğlu, 2022 yılında 60 kilometrelik Manş Kanalı parkurunu 16 saat 28 dakikada geçerek en genç Türk sporcu olmuş, ardından 40 kilometrelik İrlanda-İskoçya arasındaki Kuzey Kanalı'nı yaklaşık 11 saat 48 dakika 19 saniyede yüzerek geçen ilk Türk kadın ve en genç Türk sporcu unvanını almıştı. Aysu, Oceans Seven parkurlarından bir diğeri olan Cook Strait geçişi için 13 Mart'ta yola çıkacak. Türkoğlu bu etabı da başarıyla tamamlayarak adını bir kez daha tarihe yazdırmayı hedefliyor. Yüzme dünyasında Oceans Seven etkinliği 7 benzersiz ve zorlu deniz koşulunda yüzücüleri sınıyor. Aysu'nun ve sarsılmaz kararlılığının bu yeni zorlukla da doğrudan yüzleşerek başarı sağlayacağına kesin gözüyle bakılıyor. Aysu Türkoğlu, Oceans Seven kanallarını 5 sene içerisinde tamamlayarak Guinness rekorunu da kırmaya hedefliyor. 22-27 Mart tarihleri arasında gerçekleşecek olan geçiş, Picton Marina'dan start alacak ve Cook Strait'in güçlü akıntılarına karşı mücadele ederek 27 kilometrelik zorlu bir parkuru kapsayacak. Su sıcaklığının 15-18 derece arasında değişmesi beklenirken Aysu Türkoğlu ve ekibi bu zorlu şartlara karşı tüm hazırlıklarını tamamladı. Bu yıl 3 noktada yüzeceğini belirten Aysu Türkoğlu şunları söyledi.
Böylesi güzel bir haftada Emekçi Kadınlar Günü'nde bu toplantıyı yapmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. İnşallah bir aksilik çıkmazsa haftaya çarşamba günü Yeni Zelanda'ya gideceğim ve 23-27 Mart aralığında havanın müsaitlik verdiği bir günde Cook Strait kanalını geçmek için oraya gidiyor olacağım. Geçtiğim takdirde geçen en genç Türk sporcu olmuş olacağım. Yaklaşık 27 kilometrelik bir mesafe, yaklaşık değil daha doğrusu kuş uçuşu 27 kilometrelik bir mesafe. Hava koşulları tabii ki de değişiklik gösterebiliyor. Oranın medceziri, akıntısı farklılık gösterebiliyor. Bundan dolayı net bir mesafe veremiyoruz ama genel olarak 27 ile 35 kilometre aralığında değişen bir kilometre oluyor. Su sıcaklığı da 14 ile 17 derece aralığında olacak. Yani aslında Kuzey Kanalı 13-14'lerdeydi. Bu daha bir böyle 14-17 derece aralığında olacak. Orada beni bekleyen orkalar, <laughs> vatozlar gibi çeşitli canlılar var. Tabii ki de onlar her zaman orada. O yüzden onları aslında olabildiğince düşünmemeye çalışıp ben yüzüşüme odaklanıyor olacağım. İnşallah en kısa sürede tamamlanır. Ben öyle öngörüyorum. Şu anda İlk geçtiğim kanal Manş kanalını geçtim. Geçtiğimiz sene Kuzey kanalını geçtim. Bunlarda da tabii ki çok güzel başarılar elde ettim ama önemli olan bu süreçlerin içerisinden zevk alarak geçmek olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden inşallah diğer kanallarda da güzel bir şekilde ülkemi temsil ederek, Türk kadınının gücünü göstererek orada bayrağımızı tekrar açacağım. 2024'te aynı zamanda ilk başta Yeni Zelanda ile başlayacak olan kanal serüveni aslında inşallah Eylül'de de Catalina'ya gitmeyi planlıyorum. Arada da inşallah tekrardan Manhattan var. Manhattan Seven Ocean içerisinde değil ancak Manhattan, Manş ve Catalina'yı geçmeniz durumunda üçlü taç, Triple Crown oluyorsunuz. İnşallah bunu da tamamlayacağım ve 2024'ü bu şekilde tamamlayacağız.
Aysu Türkoğlu'nun ablası Aynur Türkoğlu da şöyle konuştu.
Aysu'ya güvenimiz sonsuz her zaman. Yani çok heyecanlı bir durum bizim için de bu. İnşallah başarıyla tekrardan geçip gelecek ve her şey yoluna girecek inşallah.
Baba Mustafa Türkoğlu ise şu sözleri dile getirdi.
Valla birkaç duyguyu birden yaşıyor insan. Yani mutluluk, gurur, endişe. Çünkü her kanalın ayrı ayrı zorluğu, ayrı ayrı tehlikeleri mi diyelim, ne diyelim artık bilmiyorum. Soğuğu ayrı, zehirlileri ayrı. Valla işte yolu açık olsun. İnşallah her şey gönlünce olur. Biz çok mutluyuz.
Eşlik edecek misiniz?
Hayır, ben <laughs> 26 saatlik bir uçak yolculuğu ben kaldıramam. <laughs>
Anne Yurdagül Türkoğlu şu sözleri ekledi.
Tabii ki heyecan. Zaten gelmeden 2 gün önce aradığında benim karnımda başladı endişeler, heyecanlar. Biz ona inanıyoruz, güveniyoruz. Yapacağından eminiz. Ama tabii ki anne baba duygusu olduğu için ister istemez o heyecanı ister istemez hissediyorsunuz.
Aynen, aynen. Yani o ayrı bir şey.
Yol açık olsun. <laughs>